Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda Samsung'un yeni nesil katlanabilir akıllı telefon olan Galaxy Z Flip'in kutu açılışını yapacağım. Galaxy Z Flip modeli için daha önce lansmanda bir ön inceleme videosu yayınlamıştım. Bu videoda da cihazın kutu açılışını ve ilk izlenimini yapacağım. Videoya geçmeden önce de bu cihazı bana ulaştıran Turan C S M'e teşekkür ediyorum. Ee, onların da iletişim bilgilerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden videoya geçelim.
Evet, şu anda Samsung Galaxy Z Flip'i önümde görüyorsunuz. Ee, bu videoda öncelikle cihazı kutusundan çıkartacağız. Özelliklerine, tasarımına, kamerasına vesaire yakından bakacağız. Bu arada bu kutu daha önce açılmış, yani bana bu şekilde geldi ve kutu içeriğinde şarj aleti eksik ama onun dışında yani kutu içeriğinde işte kulaklığı, kılıfı, dönüştürücüsü gibi detaylar var ve zaten en önemlisi telefonun kendisi var. Bu videoyu da cihazı daha yakından görmeniz açısından çekiyorum. Şimdi e, kutuyu açalım. E, normalde kutu dilimi farklı olabilir. E, ben zaten telefonu önceden e, çıkartmıştım ilk aldığım zaman. Şimdi tekrardan kutusunu sizlerle birlikte açıyoruz. En üstte telefonu görüyoruz. Şu an bendeki renk siyah arkadaşlar. Şöyle arkasını göstereyim. E, bu şekilde cihaz katlanabiliyor. Asıl zaten olayı bu. E, cihaza birazdan geleceğiz. Onun dışında kutuda ne var diyecek olursanız, e, dediğim gibi şarj aleti vardı. Şu an yok. Bir adet e, A K G'nin Type-C kulaklığı çıkıyor. Telefonda bir kulaklık girişi bulunmadığından dolayı e, Type-C şeklinde bir kulaklık çıkıyor. Normal bildiğimiz U S B'den e, U S B Type-C'ye dönüştüren bir aparat çıkıyor. Onun dışında bir de kapağın içinde kalmış şöyle bir zarf bulunuyor. Bu zarfın içinde de tahmin ediyorum ki kılıf çıkacak. Bunu açmadım daha önce. Şimdi sizlerle birlikte onu da açalım. Evet. Şuradan bir adet sim kart iğnesi geldi. Farklı bazı kağıtlar ve telefonun kılıfı. Tahmin ettiğim gibi kılıf iki parça arkadaşlar. Şu kağıtların hepsini şöyle kenara bırakayım. Sim kart iğnemizi de bırakalım. Kılıfı merak ediyorum. Evet, kılıf gördüğünüz gibi iki parça. Daha hızlıca bu kılıfı telefon üzerinde bir deneyelim arkadaşlar. Öncesinde silmek istiyorum. Ben bu telefonu zaten daha önce kullanmıştım. Hatta mor rengi, daha güzel bir rengi vardı. Şu an bendeki renk siyah. Mor biraz daha böyle havalı duruyordu. Daha güzel duruyordu. E, mor rengini lansmanda denemiştim. Hatta bir ön inceleme videosu yapmıştım. Eğer mor rengini de merak ediyorsanız o videoya bakabilirsiniz. E, cihaz çok parmak izi tutuyor. Arkası cam. Hani bildiğiniz ayna gibi yansıtıyor. Hatta şu an zannediyorum ki telefon üzerinden beni görebiliyorsunuz. Mor rengi çok daha fazla yansıtıyordu ve daha fazla parmak izi tutuyordu ama hani bu modelde kılıfsız kullandığınız sürece e, parmak izi tutacaktır. Arkası cam. E, şimdi sileyim ve şu kılıfı bir deneyelim arkadaşlar. Şu sanırım üst tarafa geliyor. Evet, üst tarafa bunu taktık. Alt tarafa da bunu taktık ve cihazımız artık daha korumalı ve e, parmak izi tutmayacak bir şekilde katlama konusunda bir sıkıntı yaratmıyor. Kılıf iki parçadan oluşuyor. Kılıf bence güzel düşünülmüş. Yani telefon düştüğü zaman bu yanlara zarar gelmemesi için. Çünkü zaten bu telefon yaklaşık on beş bin liralık bir e, satış fiyatı var ve hani bu parayı bir telefona verdiğiniz zaman tabii ki bunu korumak isteyeceksiniz. Bu yüzden kılıf önemli. Ee, şimdilik şu şekilde dursun. Aslında kutuda da başka bir şey kalmadı. Biz şu kutuyu bir kenara kaldıralım ve artık telefonumuza bakalım. Evet, şimdi birazcık tasarımına bakalım. Ön tarafta damla çentikli bir ekranla geliyor. Bu ekranın özelliklerinden birazdan bahsedeceğim ama öncelikle şu arka tarafını sizlere göstermek istiyorum. Hatta Şu taktığımız kılıfı bir geri çıkartalım cihazın tasarımını göstermek için. Arkasına baktığımız zaman sol üstte iki tane kamera var ve onların yanında bir tane de ekran bulunuyor. Şöyle bu ekran e, şu anda çalışmıyor sanırım. Kapattığımız zaman gördüğünüz gibi bu ekran geldi. Bu ön tarafta gördüğünüz minik ekran bir nokta altı inç boyutunda Super AMOLED panelle geliyor gördüğünüz gibi ve e, yüz on altıya üç yüz piksel çözünürlüğüne sahip. Bu ekran dokunmatik. Şöyle gördüğünüz gibi buradan kaydırabiliyorum. İşte ayarlara geçebiliyorum. Ee, bir de şu güç tuşu şurada, evet, güç tuşuna çift tıkladığım zaman telefonun kamerası açılıyor. Evet, şu anda beni görebiliyorsunuz. Şu an telefon arka kamerasından görüntü alıyorum. Yani telefon katlı halde şöyle bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Tabii ekran küçük olduğu için e, çektiğiniz fotoğrafın tamamını göremiyorsunuz. Yani bir kısmını görüyorsunuz. Mesela şu an şöyle bir selfie çektim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkmış. Telefonu açtığımızda zaten biraz önce kamerada olduğumuz için direkt kameraya geldi. Evet, böyle bir fotoğraf çıkmış arkadaşlar. Kare olarak fotoğrafı çekiyor. Telefonun arka kamerasıyla selfie çekmek için de bu küçük ekranı kullanabilirsiniz ki ve şu anda hiçbir mod aktif olmamasına rağmen yani direkt arka ekrandan bir tuşa basarak çektiğimiz fotoğrafa göre bence gayet güzel. Hani detaylar olsun, renk olsun. Güzel bir fotoğraf çekti arkadaşlar. Cihazın arka kamerasıyla da bu şekilde selfie'ler çekebiliyorsunuz. Bu ekran aynı zamanda bu işe de yarıyor. Şimdi şu katlama mekanizmasını göstereyim. Tabii hepiniz bunu merak ediyorsunuz. Bu cihazın tam ortasında bir menteşe yer alıyor. Şöyle kapattığım zaman zaten burada Samsung logosu ortaya çıkıyor. Şöyle açtığım zaman da bu logo ortadan kayboluyor. Hani bu şekilde bir sistem ve katlaması bence gayet güzel. Yani zaten lansmanlara denemiştim ve cihaz bana gayet güzel geldi. Yani cihazla böyle oynaması bile zevkli. Cihazı böyle işte katlayıp açtığınız zaman gayet güzel bir his veriyor ve hani ben tabii Galaxy Fold'u deneyimleyemedim ama Galaxy Fold'a göre biraz daha kullanışlı geldi bana. Çünkü Galaxy Fold açtığınız zaman kocaman oluyordu ve hani katlanabilir hali bile cihazı katladıktan sonra boyutu yaklaşık bu telefonun kendi boyutu kadar ve bayağı kalın oluyordu. Açtığınız zaman da neredeyse bir tablet boyutuna ulaşıyordu ve bu yüzden yani çok kullanışlı değil, yani bir cep telefonu demek e, birazcık yanlış olur ama bu model gerçekten taşınabilirlik ve kullanım açısından bence çok daha güzel olmuş. Yani telefonu şu şekilde katlayıp cebinize attığınız zaman gerçekten küçücük bir boyutu var ve hani çok da kalın olmuyor. Şu şekilde göstereyim. Cihaz açık durumdayken kalınlığı yedi nokta iki milimetre, kapattığımız zamansa on yedi nokta üç milimetrelik bir kalınlığa ulaşıyor. Telefonu katladığınız zaman bu haliyle cebinize atıp çok kolay bir şekilde taşıyabilirsiniz ki bence gerçekten bu çok güzel bir olay. Yani ben bu açıdan telefonu beğendiğimi söyleyebilirim. Bir de Galaxy Fold'da bu katlama izi çok belli oluyordu. Bu telefonda da aslında katlama izi belli olmuyor desek yani yanlış olur. Gördüğünüz gibi şöyle ışığa tuttuğum zaman bu aradaki hani katlama yerinin belli olduğunu görüyorsunuz. Katlama izi var ama hani doğal olarak çünkü ekranı ortadan ikiye katlıyorsunuz. Tabii ki bir izi olacak ama hani kullanırken çok göze çarpmıyor bence. Şu şekilde hani telefonla oynarken siz de zaten ekrandan görüyorsunuz. Ee, bir de telefonu kullanırken elinizi burada gezdirdiğiniz zaman Burada tabii bu katlama yerini hissediyorsunuz. Burada bir fark var. İşte ekran birazcık daha içe gömülü burada ama ama benim görüşüm bunun kullanıma kötü bir etkisi yok. Cihazın katlanabilir mekanizması da gösterdiğimize göre artık hani birazcık cihazı kurcalayalım. Böyle ayarlara gelirsem beyaz bir ekranda kamera daha net bir şekilde belli olacaktır. Ee, ekran özelliklerinden bahsedeyim öncelikle. Cihazın ekranı altı nokta yedi inçlik dinamik AMOLED bir panele sahip. Cihazın çerçeveleri diğer modellere göre biraz daha fazla. Yani S yirmi Plus'ta ekran gövde oranı yüzde doksanın üzerindeydi ama bu cihazda yüzde seksen ikilik bir ekran gövde oranı var. Gördüğünüz gibi bu çerçeveler birazcık büyük. Hatta ahize de şu çerçevenin üzerine konumlandırılmış. Şöyle yakından gösterecek olursam kameranın üzerine zaten ahizeyi görüyorsunuz. Kamerada ekranın üzerine yerleştirilmiş Samsung'un Infinity O Display adını verdiği ilk önce Note on Plus'ta gördüğümüz bu tasarım zaten bütün S yirmi modellerinde var. Bu cihazda da ortada ekranın içinde bir delik olarak kamerayı görüyoruz. Parmak izi okuyucusu ekranın altında değil, kilit tuşunun üzerinde. Şöyle sizlere göstereyim. Gördüğünüz kilit tuşu aynı zamanda parmak izi okuyucu işlevi de görüyor. Birazdan zaten bunun hızını da test edeceğiz. Ama onun öncesinde bu katlanabilir telefonun bazı farklı özellikleri var. Yani bu katlanabilir ekranın bazı özellikleri var. Bunları göstereyim. Bu telefonun en güzel özelliklerinden bir tanesi katladığın zaman bir standa ihtiyaç duymuyor. Ben mesela telefonu bu şekilde masama bırakabiliyorum veya atıyorum telefonu böyle yaptığım zaman şu an hem kamerası bana dönük hem de ben ekranını rahat bir şekilde görebiliyorum. E, bu şekilde görüntülü konuşmaları kolayca yapabiliyorum. Bir de onun haricinde şöyle bir özelliği var. Mesela şu anda şu fotoğraflardan bir tanesine gireyim. E, şu anda galerideyiz ve ben bu fotoğraflar arasında bu şekilde geçiş yapabiliyorum. E, telefonu ilk aldığım zaman dışarıda bazı fotoğraflar çekmiştik. Zaten birazdan bunları inceleyeceğiz. E, galeride bu şekilde kolaylıkları var. Mesela şöyle alttan kaydırdığım zaman buraya fotoğrafın ayrıntıları geliyor. Cihazın bu katlanabilir ekranının böyle güzel özellikleri de bulunuyor. Bir de işte aynı anda iki uygulamayı kullanabiliyorsunuz. Mesela işte bölünmüş ekranda ben galeriyi açtım. Aynı zamanda ayarları açtım. İşte bunu tabii siz telefonunuzu kullanırken şu anda başka pek bir uygulama yok ama işte bir yerde WhatsApp, bir yerde e, atıyorum başka bir uygulama şeklinde kullanabilirsiniz ve aynı zamanda e, telefonunuzu böyle koyduğunuzda bir standa ihtiyaç duymadan e, masa üzerinde hem bir video izleyebilirsiniz üst tarafta, hem mesajlaşabilirsiniz, hem görüntülü konuşma yapabilirsiniz. Yani aslında işlevleri fazla. Şimdi isterseniz kamerasına bakmadan önce şu parmak izini bir deneyelim. Bir de işte yüz tanıma varsa e, bu güvenlik seçeneklerini hızlıca bir test edelim. Evet, şimdi parmak izimi tarayacağım. Şu yan tarafta gördüğünüz kilit tuşunun üzerine parmağımı getirdiğim zaman buradan parmağımı tarıyor. Şu an telefon kilitli. Parmağımı koyduğum gibi telefon açılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Hani pek bir beklemesi yok. İşte tam şöyle mesela şu an yan koyduğum zaman açamıyor. Ee, bu da büyük ihtimal benim parmağımı taramamla alakalı olabilir. Çünkü parmağımın yanlarını taratmadım aslında. Yani normal bastığım zaman parmak izi açılıyor. Bir de hızlıca yüz tanımayı test edelim.
Evet, yüzümü de çok hızlı bir şekilde kaydetti. Şu an bunu da test edelim arkadaşlar. Şöyle parmağımın ucuyla dokunuyorum ki parmak izimi okumasın. Evet, kilit tuşuna basıyorum ve hani çok hızlı bir şekilde neredeyse hiçbir bekleme yaşatmadan anlık bir kilit ekranı görüyorum ve sonrasında kilit hızlıca açılıyor. Hem parmak izi okuyucusunun hem de yüz tanımasının gayet hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi biraz kamerasına gelelim arkadaşlar. Şu arka tarafta gördüğünüz iki tane kamera. İkisi de on iki megapiksel çözünürlüğünde. Hatta şöyle çift tıkladım. Kamera buraya gelecek mi? Gelmedi. Bunun için katlamam gerekiyor. Ee, şöyle kamerayı da açayım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ana kamera, diğeri ise ultra geniş açılı kamera. İkisi de dediğim gibi on iki megapiksel çözünürlüğünde. S yirmi serisindeki cihazlarda yüz sekiz megapiksel çözünürlüğü gördük ve onun dışında e, işte sekiz K video gibi farklı özellikler var. Telefonun arkasında dört tane kamera vardı. İşte yüz x zoom falan. Hani kamera özellikleriyle öne çıkan bir telefondu. Bu telefonda kameranın o kadar üzerinde durulmamış aslında. Bunun da sebebi hani S yirmideki kameraları buna koysalardı telefon zaten bayağı pahalı. Yani telefonun maliyeti çok daha fazla artacaktı. Bu yüzden e, kameraların üzerinde çok durulmamış. Yani iki tane kamera var. Aslında bu kameralar da gayet kaliteli kameralar. E, çok fazla deneyemedim ama lansmanda denemiştim. E, bir de dışarıda işte bu telefonu ilk aldığım zaman birkaç tane fotoğraf çektim. Düşük ışık performansını beğendim. Yani işte düşük ışıkta gece moduyla çektiğim fotoğraflar renkler gayet başarılı. Onun dışında yani ortam karanlık olmasına rağmen gayet güzel bir şekilde aydınlattı. Geniş açı kameraları gece modu var. Ee, şu anda ben mesela iPhone kullanıyorum ve iPhone'da geniş açı kamerada bir e, gece modu bulunmadığı için bu birazcık eksik kalıyor. Yani düşük ışıklarda geniş açılı fotoğraf çekemiyorum ama e, bu telefonun geniş açılı kamerasıyla da düşük ışıkta çok güzel çekimler yapabiliyorsunuz. Bu mesela gece modu kapalı fotoğraf. Mesela bu gece modu kapalı, bu da gece modu kapalı. Bunlarsa gece modu açık olan fotoğraflar. Onun dışında şöyle bir selfie çektim. Bu da da gece modu kapalı olarak çekmiştim bu selfie'leri. Sonrasında bunlar yine gece modu açık fotoğraflar. Bu da gece modu açık bir selfie. Ee, bu şekilde telefonun kamerasını dışarıda biraz test ettim ve gayet başarılı bulduğumu da söyleyebilirim. Eğer fırsat bulursam bu telefonun detaylı bir inceleme videosu yapacağım. Eğer zaten inceleme videosunu yapabilirsem orada kamerasına bayağı bir test ederiz. Detaylı bir şekilde değiniriz. Bu arada bu fotoğraf da çok güzel oldu. Böyle kalsın burada. Ee, kamera bir de isterseniz şu arayüzüne girelim. Gördüğünüz gibi burada bir geniş açı modumuz var. Geçemedim, evet. Geniş açı sıfır beş x bayağı geniş yani. Yanlış bilmiyorsam S on serisinde kullanılan geniş açılı sensörle aynı sensör kullanılmış ama hani yanlışsa da ona benzer bir sensör. Çünkü açısı aynı. Gördüğünüz gibi sıfır beş x açıda geniş açılı fotoğraflar çekebiliyor. Onun dışında tek çekim modu var. S yirmi serisiyle birlikte tanıtıldı bu mod ve gerçekten güzel bir mod. Hani bu telefonda olması güzel olmuş. Ne işe yarıyor diyecek olursanız, mesela güzel bir anı yakalamak istediğinizde hani video mu çeksem, fotoğraf mı çeksem, E, kararsız kalıyorsunuz. İşte burada işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere bunu göstereyim. Mesela şu anda bu tarafa tuttum. İşte sağa çevirdim, sola çevirdim.
Gördüğünüz gibi. Burada işte bilgisayara doğru tutuyorum vesaire. Sonrasında kaydı bitirdim. Ve şimdi telefon burada bana bir sürü farklı seçenek sunuyor. Mesela ben bunları yaparken burada benim bilgisayarımın bir fotoğrafını çekmiş ve hani fotoğraf gayet kaliteli. Hani videonun içerisinden kırpılmış bir fotoğraf değil. Şu alttan aldığımız zaman burada mesela bu videoyu açtığım zaman biraz önce yaptığım bütün çekimin hızlandırılmış olarak videosunu bana sunuyor. Onun haricinde burada hani yaptığım bütün çekimi gösteriyor. Normal video olarak kaydetmiş. Onun dışında zaten burada bir de bu fotoğrafı en iyi çekim olarak belirtmiş. İşte şöyle bir fotoğraf çekmiş. İşte böyle bir fotoğraf çekip bunu efektlemiş. Gördüğünüz gibi hani şu an masanın rengi falan e, efektlenmiş şekilde. Yani telefonla yaptığınız birkaç saniyelik çekimden bir sürü farklı fotoğraf ve video çıkartıyor. Fotoğrafları da yüksek çözünürlükte çıkartıyor. Bu yüzden gayet e, güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. S yirmide bunu yaparken fotoğraflardan bir tanesi de yüz sekiz megapiksel oluyor. E, bence güzel bir mod olmuş. Yani kullanışlı bir mod. E, bu telefonda olması da güzel. Kamerasıyla ilgili de şu an hani çok fazla bahsedebileceğim bir şey yok. Zaten birkaç tane örnek gösterdim. Farklı olarak işte canlı odak, gece, canlı odaklı video gibi modları var. Canlı odaklı video modunu ben e, çok seviyorum. Daha önce Note on Plus'ta görmüştüm ve bu telefonda da bu mod bulunuyor. Lansmanda da yine bu özelliğini denemiştim. Arka kamerayla şu an kendimi çekemeyeceğim ama ön kamerasıyla canlı odaklı bir video çekmek istiyorum. Şurada farklı efektler var. E, canlı odaklı video dediğimizde video çekerken arka planı bulanıklaştırıyor. Yani normal bir portre fotoğraf çeker gibi video çekerken arka planı bulanıklaştırıyor. Farklı modlar var. Mesela şöyle göstereyim hatta sizlere. Bulanıklık ayarını yapabiliyorum. Normal bulanıklaştırma modu. Burada arka plandaki bulanıklığı büyük daireler şeklinde yapıyor. Bu renkli nokta dediğim modlara sadece ben burada gördüğünüz gibi renkliyim. Diğer her yer siyah beyaz. Bir de şu bozulma var. Bozulma modunu da seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka tarafa bir glitch efekti veriyor. Şimdi ben bu videoyu hızlıca test etmek istiyorum. Evet, şu anda Samsung Galaxy Z Flip'in canlı odaklı video modunu test ediyoruz. Öncelikle bozulma efektini deniyorum. Ee, video içerisinde diğer efektlere de geçebiliyoruz. Şu anda renkli noktayı açtım. Arka plan siyah beyaz gördüğünüz gibi. Şu büyük daire yaptığım zaman arka planı bayağı bir bulanıklaşıyor. Hatta kulaklarımı da sanki aldı orada. Evet, birazcık kısalım. Bir de normal bulanıklaştırma var. Sanki bir portre fotoğraf çeker gibi arka planı bulanıklaştırıyor. E, canlı odaklı da video modunun performansı bu şekilde. Evet, ön kamerayla birkaç tane fotoğraf çektim. Hem normal hem portre olmak üzere. Ee, ön kamerasında şimdilik güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu ön kamera on megapiksel çözünürlüğünde S yirmi serisinde kullanılan ön kamerayla aynı. Yani bu ön kamera da gayet kaliteli. S yirmide kullanılan sensörün aynısı bu cihazlara kullanılmış. Video tarafına hemen hızlıca bakalım arkadaşlar. Video özelliklerini de sizlerle birlikte şurada görmüş olayım. Video moduna gelelim. Ayarlar. E, cihazda gördüğünüz gibi buradan dört K altmış F P S videolar çekebiliyorsunuz. Yani kamera konusunda da aslında yine çok başarılı bir cihaz. E, ilk başta kamera üzerinde çok durulmamış dedim ama hani S yirmiye göre kamera üzerinde çok durulmamış. S yirmide bildiğiniz gibi dört tane kamera var, işte sekiz K çekim modu gibi özellikler varken bu telefonda yine iki kamerayla çok güzel işler çıkartabiliyor. dört K altmış F P S video çekebiliyor. Tahmin ediyorum ki ön kamera da dört K çekiyordur. Ön kamerayı aldık.
Evet, ön kamerada yine aynı şekilde dört K altmış F P S videolar çekebiliyor. E, cihazın kamera konusunda da başarılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, benim bu videoda bu cihazla ilgili bahsedebileceklerim artık bunlar arkadaşlar. Bir de son olarak bir detaya değinmek istiyorum. Aslında en başta değinseydim belki biraz daha güzel olurdu ama e, şimdi bu gördüğünüz katlama hareketini iki elle biraz daha rahat yapabiliyorsun. Yani tek elle yapmak istediğiniz zaman biraz zor bu. Hani tek elle hadi bu şekilde açtım diyelim. Hani tek elle yapabiliyorsunuz ama hani birazcık uğraştırıyor sizi. Gördüğünüz gibi işte tam böyle telefonu tutacaksınız, parmağınızı böyle araya sokup açacaksınız gibi. E, iki elle biraz daha rahat. Zaten o şekilde tasarlanmış. Lansmanda da öyle söylediler. Telefonu buradan tutup açıp kolay bir şekilde kapatabiliyorsunuz. Kapatma konusunda sorun yok. Hani tek elle yine hızlıca kapatabiliyorsunuz ama açarken iki el biraz daha rahat oluyor. Kullanım konusunda da cihazı ben gayet başarılı buldum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konu hakkında da yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da artık böyle sonuna gelelim. Bu videoda Samsung'un yeni nesil katlanabilir akıllı telefon olan Galaxy Z Flip'in kutu açılışını yaptım. Ee, eğer fırsatım olursa yakın zamanda bu cihaz için bir de inceleme videosu yapmak istiyorum. Zaten hani inceleme videosu olursa da yaklaşık bir iki hafta içinde kanalda olacaktır. Şimdilik benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.